Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atıp beğenmeyi ve güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Geçelim videomuza. Son dönemde kariyerin zirvesini yaşayan güzel oyuncu Hande Erçel magazin gündeminden düşmüyor. Hande Erçel ile Kerem Bürsin oynadıkları dizinin sezon finalini yapmasıyla birlikte Maldivi tatiline gitmişti. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldivi kaçamağı günlerce konuşulmuştu. Hande Erçel tatilden yaptığı paylaşımlarıyla takipçilerin beğenisini sunmuştu. Hande Erçel geçtiğimiz günlerde gazetecilerin Kerem Bey ile ilişkiniz hayırlı olsun, el ele fotoğraflarınız çıktı, neler söyleyeceksiniz sorusuna yanıt vermişti. Erçel teşekkür ederim, her şey çok güzel diyerek birlikteliğini ilk kez doğrulamıştı. Güzelliğiyle kendine hayran bırakan Hande Erçel'den yeni bir paylaşım geldi. Güzel oyuncu bu kez de açık pembe tulumuyla adeta sosyal medyada şov yaptı. Düzgün fiziğiyle dikkat çeken Hande Erçel'e övgüler yağmıştı arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izlemişsinizdir. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.